Allah seni kahretmesin be hayvan. Bak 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 bak. Of of.
Çeker işte lan.
Boru gibi maşallah maşallah. Bak bak bak. Bak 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 bak.
Şuna bir bak. Şuna bir bak.
Yapar mısın tanışmamış gibi?
Lütfen şu aklım sende kalmasın.
Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına. Gözlerimden anlasın. Nasıl yiyor bak bak bak. 5 dakika önce olamazsın bu trafikte. Ben sana...
İçerideyim zaten.
Sen eve geleyim mi gelmeyeyim?
Geleyim aha.
Genç olan sen çok yiyorsun ha bak, sabahtan beri seni izliyorum, halen yiyorsun.
Sana ne la? Sana ne la?
He? Adın ne senin? Hiç konuşmuyor, anca yiyor.
Buyur baba, gel Adana kebap ye.
Çocuğun umurunda değil hayat. Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Ne demek millet benim?
Gol. Yani sağa doğru sağa girmeye çalışıyor. Devam et abi. Aynı yol. Haydi ablam, tuttun altın olsun ablam.
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Lan
Ya. Buraya girdim lan.